Ya Trabzon'a etkilemişse ben hiç etkilemedim. Benim aylık gelirim 100 bin lira. Bunu halk düşünsün, burada halk düşünsün. Anlamıyorum ve anlam veremiyorum insanlara.
Şimdi şöyle söyleyeyim uşaklar, işveren olaraktan daha çok şimdi, yaşam mücadelesi veren <laughs> vatandaşa dönüştük, işverenle çıktık. Tabii ki zamların arkası kesilmiyor ama bizi en çok ilgilendiren şu, güven ortamı kalktı. Yani şu an piyasada bir güvensizlik hakim. Stokçuluk ön planda, sermayenin gücü ön planda. Küçük esnaf çok sıkıntıda. Bir adaletsizlik artık yıllarca bu hükümete destek verdik ama şu an güvensizliğin yanında bir de bir adaletsizlik. Herkes bir adaletsizliği seziyor, ben de seziyorum. En basitini söyleyeyim. Bundan bir sene önce devletin teşviklerle kredi, işte ucuz faizlerle kredi aldırdığı insanlar sabitleyemedikleri krediler bugün faizlerin artmasıyla beraber iki katı ödemelerle geldi. Kiralar ayrı bir dert, gider koşullar ayrı bir dert. Temel ürünlere, süte verilen zam, yani petrol zaten her şeyi etkilediği gibi süt de gıdayı etkiledi, mutfağı etkiledi. Sütün girdiği bütün ürünler üst üste zam geliyor.
Diyecek bir şey yok. Şimdi biz Bursa'dan geldik. Gelirken benzin 26.50 idi. Şimdi buradan alacağız 35 liraya. Artık varın gerisini siz düşünün.
Zam furyasını hiç normal görmüyorum. Yani bunun bir sınırı olması lazım. Sınırı aştıklarını düşünüyorum. Allah vatandaşlarımıza yardımcı olsun. Çok zor görüyorum yani.
Çok kötü bir durumdayız yani. Ben şahsen kendim için söyleyeyim, çok kötü durumdayım yani. Ben 3 yıl öncesinde çok daha iyiydim. Çok daha iyiydim mesela, yurt dışında falan çalışıyordum. Çok daha iyi bir durumdaydım. Alım gücüm de vardı. Aldığımda bir yere biriktirebiliyordum. Şu anda sıfırım yani. Sıfırım, hiçbir şey yapma şansım yok. O zamanlar yurt dışındayken kaçma imkanım da vardı benim yurt dışına. Bugün diyorum ki keşke kaçsaydım, ben Yunan vatandaşı olsaydım diyorum. Gerçekten söylüyorum bunu.
Gülerim geçerim, başka bir şey diyemem.
Düşüncelerim herhalde iyiye gideceğiz yani Allah nasip ederse sonumuz iyi olacak herhalde. Ben ne bileyim, şu anda benim bunalık olduğum gibi bütün millet de bunalık. Bakalım ne olacak yani.
Zamlardan memnun değiliz yani. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım biz? Ne diyelim onlara?
15. Pahalı mı? Ucuz mu?
Şimdi hükümet memurlara yaklaşık %80 zam yaptı. En düşük memur maaşı 22 bin lira oldu. Emekli olan vatandaşlara yaptıkları zam %20, 19.77. İlave ettiler, 25 yaptılar. Ha, ama burada hemen bir kanca taktılar bir yere. Taktıkları kanca da şu.
Temel aylık diyeyim artık ne olduğunu ki şu an ismi aklıma gelmiyor. 6.000 lira alanlar bundan şu şekilde yararlanıyor. 7.500 alan yararlanma şansı yok. Yine 7.500 alacak. Emeklilerin maaşı en az eşit asgari ücretle eşit olması gerekir. Yani 11.500 lira en az emeklilik maaşı olması gerekir. Bunda
Yeterli olur mu yani?
şöyle söyleyeyim, aç kalmazlar. Aç kalmazlar. Ama soğan ekmek misali geçinirler. Kira vermeyen birisi iki kişilik bir aile yeter. Ama dört kişilik bir aile bundan bu şekilde yaşama şansı yok.
İnsanların yaşamları çok zorlaştı. Gittikçe de çetrefilli bir hale gelmeye başladı. Çok büyük sessiz başkaldırı var. Yani bu işe başkaldırı var ama çok sessiz. Yani ben bu gidişatın tekrar insanların lehine olacağını düşünmüyorum.
Çok kötü durumdayız. Allah yardımcımız olsun yani. Başka da bu ülkede diyecek başka bir şey yok. Allah var diyelim. Allah beterinden de korusun, bunlardan da bizi korusun inşallah.
Vatandaş olarak etkiledi gayet tabii de ama biraz fazla oldu yani. Belki zam gerekliydi. Uzun zamandır zam yapılmamıştı. Ama biraz fazla oldu gibi. Bilhassa mazota fazla oldu.
Etkilenmedim, etkilenmeyen var mı ki?
Çok hüsrana uğradık. Bu sabah biz gittik bankaya para maaş almaya, 1000 lira bize zam vurmuş emekliye. Kaç senedir tam 2009 yılında emekli oldum bak 2009 yılında. Kaç senedir bizi dilenci olarak yaptı, dilenci yaptı bizi. Dilenci. Bizim maaşlarımızı kesti, Suriyelilere baktı.
23 milyar verdi, oturan memur. Bak benim var yanımda komşum. Vallahi billahi senenin 5 ayını şey gidiyor. 5 ay oturuyor evde. 10-12 ev yatıyor 12 ayını. Buna bir de 8 milyar 8 milyar verdi mi? Ne yaptı? Bu iyice oturacak evde. Böyle. Ben görüyorum. Enayi değiliz biz koç.
Abi tabii etkiliyor. Yalan yok yani. Şimdi biz öğrenci olmak bir de zor. Yani gidip atıyorum mesela acıkıyoruz. Diyoruz bir döner alalım diyoruz. Abi 50 lira, 60 lira. Yani yemek de mi? Zamanında 5 liraydı. Yapacak bir şey yok. Yani böyle abi yaşamaya <laughs> alışacağız. Yapacak hiçbir şey yok. Zor ama ya zor. Vallahi abi. Ya abi gelecekte her zaman ümitli olacaksın ki bir beklentin olsun. Yine yapacak bir şey yok. Çalışıyoruz, ediyoruz. Üniversiteye hazırlanıyoruz. İnşallah başarırız, yaparız bu işi. Allah herkesin istediği üniversiteye göndersin. Bu kadar abi, ne diyeyim yani.
Abi vatandaş olarak şöyle bir şey söyleyebilirim. Seçimlerden önce petrol çıkıyordu, doğalgaz çıkıyordu. Ama ne hikmetse seçimlerden sonra hiçbiri yok.
Şaşırıyoruz yani petrol, araba alacağız, araba almıyoruz artık yani. Ben böyle de kalacağına inanmıyorum. Dolar 32-35 bandına çıkacaktır. Ardı da gelecektir. Aldatıldı millet yani. Herkes aldatıldı. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.